Bereketli Yeşilırmak Havzası'nın üzerinde kurulmuş olmasının verdiği avantajla 6000 yıllık tarih boyunca pek çok medeniyeti barındırmış bu topraklar. Benim için Tokat'ın yeri bir başka. Çünkü Tokat yaşadığım ve büyüdüğüm şehir. Bu bölümde memleketimin lezzet dünyasına kısa bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta ilk durağım Tokat Müzesi. Burada Hasan Erdem'le Tokat yemek kültürü ve tarihi hakkında sohbet edeceğiz. Hasan Erdem bir Tokat sevdalısı, koleksiyoncu ve yerel tarihçi.
Bu Tokat mutfağının zengin olmasının sebepleri nelerdir Hasan abi ya?
Ya öncelikle coğrafya tabii. Yeşilırmak'ın hayat verdiği bir coğrafya.
Geçti.
Tokat'ın temiz havası ve harika doğası insanın iştahını açıyor. Tokat'a gelip de Tokat kebabının tadına bakmadan olmaz.
Bu yaprağın cinsi ne anacığım ya?
Bu yaprağın cinsi narince.
Narince.
Evet.
Şu an elime aldığım zaman tüysüz.
Tüysüz, ince, damarsız, çabuk pişer.
Evet.
Bir de aroması güzeldir, lezzetlidir.
Mayhoş bir tat mı veriyor?
Evet, evet. Aroması çok güzeldir. Narincedir, narince. Yaprağımız pek ince. Yaprağımız gelir akla, Tokat ili deyince. Tabağım dolu pakla, yarim Mevlamı sakla. Azrail gelince önce kumamı yokla.
<laughs>
Yamadan gel yamadan, kan damlıyor kamadan. Yiğidim yiğit olsun, hiç korkmuyorum kumadan.
Var ol. <laughs> Anacığım sen de mani de tükenmiyor ya.
Bu annemin manileri bunlar.
Muhteşem. Yaprağın aromatik o mayhoşumsu tadı da geliyor.
Evet, evet. Afiyet olsun. Bunu gelin ölmüş biliyor musun bu dolmadan? Böyle tadına bakıyormuş.
Lezzetinden dolayı mı? Hı.
Kaynatası içeri girince gelin sıcak dolmayı yutmuş, ölmüş. He, bir daha kimseye sıcak dolma <laughs> vermeyin.
Aman bize bir şey olmasın anacığım.